Merhaba, iyi günler. Şimdi Power B I'da year to date, quarter to date ve month to date ifadelerine değineceğim. Bu ifadeler e, yıllık bazda, aylık bazda ve çeyrek bazında e, kümülatif bir toplam veriyor. Şimdi şöyle gösterebilirim. Normal bir toplama işlemi yaptığınızda şöyle bir şey olacak. Mesela örneğin bir tane matris alalım. Matrisimize normal periyotlarımızı atalım. Bakın row'da gayet iki bin on dokuz sıfır birden iki bin yirmi on ikiye kadar olan ifadeler var. Şimdi bunların yanına bir ölçü atacağız. Ben quantity sold'u atmak istiyorum ama bunu bir measure olarak oluşturmak istiyorum. Bundan önce bir tane measure table oluşturayım şuradan. Şunun adını measure table yapalım. Lo, OK dedim. Measure table'ı oluşturdum. Şimdi measure'ların bunun altında toplamak istiyorum. Şöyle tıkladım. Geldim bunun altına new measure çektim. Burada bir sum işlemi yapacağım ve işte total sold diyelim. Gelip sum quantity sold çekeceğim. Bu şekilde oluşturdum ve daha sonra şunu, yani şuradaki kolon biri hide'layabilirim. Hide'ladığımda measure table en üstte gelecek ve measure table olduğu da belli olacak artık. Bakın simgesi de değişti. Total sold'u karşısına atalım. Total sold'u karşısına attığımda bakın aylık bazda değerleri geldi bana. Toplamlarını görüyorsunuz. iki yüz elli beş, üç yüz otuz beş, üç yüz beş, iki yüz elli dört falan. Diğer yılda biraz daha tabii az bir satış olmuş. Bu şekilde gözüküyor. Şimdi burada ekstra nasıl bir şey yapabiliriz? Burada bir öncelikle year to date işlemi yapabiliriz. Year to date işlemi nasıl yapacağız? Yeni bir measure alıyorum. Yeni measure'ımda year to date total sold yapacağım. Buna da calculate formülüyle başlıyorum. Bir hesaplama yapacağım. Yani total sold'u hesaplatacağım fakat dates year to date filter'ına dates year to date giriyorum. Date'ine de calendar date veriyorum. Kapatıyorum. İfadem bu şekilde. Total sold'u hesapla ama year to date olarak hesapla. Enter'a bastım. Measure'ım calendar lookup altında oluşmuş. Hemen measure table'a atıyorum bunu. Year to date total sold. Hemen attım. Bakın. iki bin on dokuz sıfır beşten toplamaya başlamış. beş yüz doksan, sekiz yüz doksan beş, bin yüz kırk dokuz. Daha fazla toplanacak ifade olmadığı için buralar tekrar etmiş. Aşağıya geldik. Aşağıda da yine yüz otuz altıdan başlamış iki yüz yirmi yediye. Bakın tekrardan sıfırlanıyor ve yüz otuz altıdan başlıyor. Neden? Çünkü iki bin yirminin ocağına gelmiş artık. Yeni bir yıla girilmiş. O yıl içinde ayrı bir kümülatif toplam alıyor. Bu şekilde toplam aldığını görebilirsiniz. Yine burada şöyle bir şunları kapatalım. Şuna bir preset de verebiliriz. Biraz daha düzgün gözüksün istiyorum aslında. Bu şekilde bir sistemi var. E bunu grafik olarak gösterirsem daha iyi anlayacağınıza da eminim. Şöyle bir tane grafik alalım. Bu grafikte de şöyle göstereceğim. E, X axis'ine yine buradan periyot atacağım ve şuraya da year to date atacağım Y axis'ine. Tabii bu dağınık gelir. E, bunu sortlamanız gerekecek. Sort axis periyot ve yine aynı şekilde sort axis'i ascending olarak veriyoruz. Bakın iki bin on dokuz sıfır beşte iki yüz elli beşmiş, artarak gitmiş, artmış. Bakın sıfır birde hemen tekrar sıfırlanmış ve burada yine kümülatif bir toplam şeklinde ilerlemiş bir durum söz konusu aslında. Year to date bu mantıkla çalışır. Bunu da söyleyeyim. Şimdi quarter to date mantığı var. Quarter to date mantığı da bu sefer çeyrek bazında, yıl bazında değil de çeyrek bazında bir toplam yapıyor. Bunu nasıl yapabilirsiniz? Aynı formülü kopyalıyorum. Çok basit. New measure açıyorum. New measure'da bu sefer quarter to date total sold diyorum. Dates year to date değil de quarter to date yapıyorum. Bu kadar. Enter'ladığınızda bu sefer quarter to date verecektir. Bunu da bunun yanına atarsam bakın bu sefer iki yüz elli beş, beş yüz doksan, üç yüz beş hemen e, yani beşinci ay altıncı ay o çeyrek bitti. Tekrardan yedinci ayda diğer çeyreğe geçiyor. üç yüz beş, beş yüz elli dokuz, beş yüz elli dokuz. Aşağıda daha net görürsünüz. yüz otuz altı, iki yüz yirmi yedi, üç yüz altmış dört topladı. Hemen sıfırladı tekrar altmış bire geçti bakın. yüz altmış bir bu şekilde ilerliyor. Çeyrek bazında bir toplam yapıyor. Ya bunu da daha net görmeniz açısından isterseniz bunu da grafik üzerinde yine gösterebilirim. Şöyle alayım ve bu bunda da yine grafikte bir gösterelim. Sortları yine nedense bozuldu. Yok, bozulmamış. Bakın beş, altı, yedi topluyor. Tekrardan sıfırlanıyor. sekizde tekrar bir sıfırlama oluyor gibi. Yok, beş, altıda toplanıyor. yedide sıfırlanıyor. sekiz, dokuz, birde yine sıfırlanıyor. iki, üç, dörtte sıfırlanıyor. üç, dört işte bu şekilde ilerliyor. Yani üç, üç aylık bir e, çeyrek bazında bir işlem yapıyor. Bir de month to date şeklinde bir ifademiz var. Bu biraz daha farklı bir ifade. İsterseniz şunları yukarı alayım şöyle. Yani farklı bir ifade dediğim e, yani bu şekilde elimizdeki datasette gösteremeyebiliriz. Şöyle şunu alalım. Bu sefer şöyle bir şey yapacağım. Yine bir e, aynı table'ı kopyalayayım. Şöyle alayım. Şunun ifadelerini çıkartıyorum. Boş bir table gelsin. Ve burada bu sefer calendar date'ten date alıyorum row'a. Şunu alıp hiyerarşi değil de date yapıyorum. Bakın şuradaki ifadeden. Date yaptım. Evet, date olarak geldi. Tamam. Bu sefer de total sold'u yine bunun yanına atabilirim. Values'a total sold attım. Bakın her gün ne kadarlık bir satış olduğu net bir şekilde gözüküyor yine. Şunları şöyle alayım. Şu diğer tarafta daha net gözüksün. Şöyle gözüksün. Uzun olsun yani. Tamam. Şimdi burada da yine date date bir toplama yapacağım. O nasıl olacak? Yani ay içinde bir toplama olacak. Yine bu sefer year to date kopyalayabilirim. Açayım yine bir measure kendime.
Geldim, month to date yaptım bunu da. Dates, month to date. Calendar lookup date. Aynı. Aynı yani hiçbirinin bir birbirinden bir farkı yok. Sadece kullanım amacı farklı. Yazımında, sintaksında başka bir problem yok. Bakın Mayıs ayında gördüğünüz gibi kümülatif bir toplam yapıyor. Mayıs ayının bittiği güne gelelim. Bakın otuz bir Mayıs'ta Mayıs günü bitiyor. iki yüz elli beş olarak. Haziran'da tekrar sıfırdan başlıyor ve ona on, ona yirmi şeklinde bu iki onu toplayıp yirmi yaparak ilerlemesine devam ediyor. Bu şekilde quarter to date, year to date ve month to date ifadelerini kullanabilirsiniz. Yani, e, arka planda manuel olarak veya uzun formüllerle hesaplamanıza gerek yok. Power B I'nin en başarılı olduğu sistemlerden birisidir. Teşekkür ederim. İyi günler.